Evet efendim, en son oyunu burada bitirmiştik. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümde Poppy'nin kapağını açmıştık ama Poppy ortalıkta yok. Sanırım kaçmış, bir şey olmuş Poppy'ye. Bir önceki bölümde Huggy Wuggy'yi devirmiştik.
Diyor bak. Ne oldu?
Bu bölümde başka bir düşmanımız olacak zaten bildiğiniz üzere. Elliot Ludwig. Açıl bakayım. Kilitli. Oğlum robotlardan kan mı çıkıyor ya? Bunların içinde ne var? Kan mı var gerçekten? Sallan bakayım. Tamam. Aa! Olmadı. Şimdi iki elimizi birden mi tutacağız? Tut bakayım. Sallan. Hadi. Allah Allah. Hadi. İşte bu be. Tamam. Hallettik. Press here. Basayım bakayım şuraya. Birinin sarılmaya ihtiyacı var mı? Başka?
Give me a big squeeze.
Onu anlamadım.
I promise.
Şimdi şunları çekmemiz gerekiyor galiba. Çek bakayım. O nasıl anahtar lan, eşek kadar? Oha. Inventory görebilirsin. Hani? Nasıl bir envanter bu? Ha. Sanırım az önce aldığım anahtarla burayı açacağım fakat anahtar deliği olmayan bir kapının ve bu şekilde açılması gerçekten çok ürpertici. Gel çekil şuradan bir. Burada bir şeyler var. Bunlar kim lan? Şu çocukta bir sıkıntı mı var bilmiyorum ama tuhaf bir tipi var.
Sorry, I didn't mean to scare you.
Ha? Merhaba.
I was just trying to get the power back on.
O zaman
Here.
ve ha. Bak bunları böyle dalıyorsun, tamam mı? Şuraya da basıyorsun. Bunu ancak ben yapabilirim. İşte ne oluyor lan?
There's a train station nearby. It needs a code, and I have it.
İleride bir tren istasyonu var. Koda ihtiyacı var ve bende var.
We're gonna get out of here.
Buradan çıkabiliriz. Tamam. Okey. Bunu yapalım.
As soon as you get on up here.
Ne oluyor?
<laughs>
Şu sese var ya, şey oldum ya, rahatsız oldum. Poppy burada mısın? Değilsin gibi. Biri şarkı söylüyor. Hop. Bismillah. Vallahi iyi atladık ha. Tarzan mıyız mübarek? <laughs> Merhaba Poppy. Ben geldim. Heh.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Dinle. Bana güvenmen lan. Ağzına sıçtı. Gel lan buraya. Nereye? Oğlum önümü göremiyorum. Nereye gidiyorum? Allah Allah. Ha. Allah. Game Station. Şurada bir şey var mı? Gidilmiyor da orada bir tane tuhaf çiçek görüyorum. Tabloyu takip ediyorum. Şurası. He. Al bakayım gücü. Lan. Şimdi şuradan bükersem ve ilerlersem. He. Aklıma tek bir şey geliyor bakın. Bunu buradan alacağım, tamam mı? Ondan sonra hiçbir şekilde sürmeyeceğim bu beyaz şeye. Beyaz şey demeyeyim de şunlara. Sonra bunu bir kere böyle doladım. Ondan sonra geleceğim. Bir de bunu böyle dolayacağım. Ardından şuradan da basacağım. Basamıyorum. Ha. Tamam.
A new...
Lan çok uzun zaman oldu. Ne kadar uzun?
Isn't this that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape?
Ha. Evet, bana kaçmak için tren kodunu verecekti.
Now, how is that fun?
Kaçmak istiyorum. Nasıl eğlenceli olacak?
Why don't we make win all three games? I'll give you the train code. Oh, you're going to have so Fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
Aha, Game Station. Oyun istasyonuna hoş geldiniz. Musical Memory. Çek bakayım parlayan kolu.
Hi kids, welcome to the Game Station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Charge complete.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit.
Lan. Ha. Oo, toplar doluyor lan, çok güzel görünüyor. Bas bakayım. Çok saçma lan. Ha. Şimdi dolum yapalım efendim. Güzel. Ama bunlar yeşil değil. Bas bakayım. Ha, yeşil boya bitmiş. Aha. Yeşil boya. Aldım. Şimdi aşağı ineceğim galiba. Yo, aşağı inmeyecektim. Bunu buraya koyacaktım. Ha, tamam. Vallahi boyuyor ha. Artık yeşil elimiz var. Güzel. Şimdi gücü absorbe ettim. Ondan sonra buraya da bastım. İşte bu kadar. Merhaba. Sarı. Sarı, mavi.
Yellow, red,
Sarı, mavi, kırmızı. Sarı, mavi, kırmızı. Yellow, blue, green, red, blue. Git. Yürü git.
yellow, violet,
Violet. Ana sarı, mavi, yeşil, kırmızı, mavi, blue, violet. Git lan.
O,
Sarı, sarı, kırmızı, sarı, kırmızı,
yellow, red, white, white, orange,
orange. Sarı, kırmızı, beyaz, beyaz, turuncu. Bak izliyormuş oradan.
brown,
Mavi. Mavi J. Mavi J. Kalp.
J, heart, I, Y,
Mavi J. Kalp. Kalp. Has. Blue J. Heart. Y. Y. Gidiyor. Oğlum yiyecek beni.
I, violet,
Bu, heart, bu, violet. Aha. Of, son dakika. Anasının ilk. Bas şuna.
J, violet, blue.
Bas şuna. Bas şuna. Geçmiş olsun. Bay bay.
Oh, it broke.
Aa, kırıldı.
That's no fun.
Bu hiç eğlenceli değil.
Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Ver lan. Eyvallah. Merhabalar. Neredeyim ben? Absorbe et bakayım bunu. Banzobane altın figür. İyi. Çek bakalım daha nereye gidiyor bu. Yalnız çok zevkli ha bunu çekmesi. Arkamda uçurtma var ve ben şu an onu uçuruyorum gibi hissediyorum. Heh. Al enerjiyi. Yapıştır buraya. Hadi bakalım. Aha. Şimdi bunu biraz arkaya doğru çekelim. Düğmeye basalım.
Güzel. Kapıyı böyle kapatmışlar. Aç bakayım. Efendim benim yeşil elim yok mu? Bende bir konuşma özürlülüğü başladı. Neymiş bu tren kodu? Şey tamam. Tam doğru ayarlamışım. Ha, renkleri belirsiz. Tamam. Sıradaki önümüz Vekavagi. Üstten bir kırmızı. Buradan bir kırmızı. Başka? Üstten bir tane mavi geliyor. Git lan. Üstten bir yeşil geliyor. Sarı, mavi. Üstten bir sarı geldi. Yeşil, yeşil. Başka sarı var burada bir tane daha. Buradaki dışarı çıkmış neredeyse. Şuradaki de çıkmış. Neredeyse atlayacaklar oğlum. Oh oh. Aha. Bitti. Aa. Başardın. Mükemmel. Annecik seninle çok gurur duyuyor. Aynen. İşte senin için bir başka ipucu daha. Nerede? Ha, bu sefer buradan verdi. <laughs> Yukarı bakıyorum ben de. Tuşa bas ve beni şekerle besle. Bastım. Om nom nom. Daha fazla besle. Nom nom. Afiyet olsun sana. Bak şeker geliyor şimdi. Bak geliyor şeker bak. Merhabalar. Kimse yok mu? Aha. Selamun aleyküm. Wow. Aynen. Onu aç. Çok teşekkür ederim. Uzun kollarına kurban. Ha. Ne oldu? Hadi görüşürüz. Buradan bir enerji kaptım. Buraya attım. Buradan bir enerji kaptım. Buraya attım. Yanlış mı geldim lan? Çek bakayım şu kolu. Beri. Gel bakalım Beri. Ulan ne kadar komik bir şeysin sen. Buradan enerjiyi kaptım. Buraya attım. Buraya da bir tane enerji attım. Enerjiyi aldım. Buraya attım. Buradan bir enerji aldım. Buraya attım. Çek bakayım kolu. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben bunu durdurmama rağmen şu an ses çıkarıyor. Ve kulağımı rahatsız ediyor. Hiçbir şey duyamıyorum ki. Allah cezanı vermesin Beri. Kendi kendine gidiyor lan. Ha durdu. Gel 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 gel. Göreyim oğlum seni hadi. Ya senin çarkına. Git lan. Haydi oğlum. Aferin. Ana tüh. Aa! Hatta ne oldu lan? Bir şey uçurdu beni. Ana altın tren. Al bakayım. Hadi çocuklar sizi sallayacağım. Oğlum buralardan gidiliyor mu lan? Oha. Efendim şimdi renk kodlarını aldığımıza göre bunların rengini biliyor olmamız lazım. Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Yani kırmızı, sarı, kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Şu kolu çektim. Buradan enerjiyi aldım. Sonra bunlara taktım böyle. Tamam mı? Hemen yeşil enerji. Bunu yapıştır. Uç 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 uç. Lan. Bir çıkamadım ha. Bas bunu da. Şükürler olsun. Ne oluyor lan? Merhaba. Heh, sen eksiktin zaten. <clears throat> Hoş değil. Çok fena geliyor arkamdan. Allah'ını seven biri durdursun şu şeyi. Easy, hard, medium. Ortayıdır. Orta. Acaba ortadan gitmek iyi bir fikir değil miydi? Aha çıkış. Oha. Ah. Tutun bakayım şuna. Yürü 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 yürü. Aha. Galiba kurtuldum. Oyun bitti. Kazandın.
Come back and Mommy will give you the code.
Pinky promise.
Var ya içimizden. Annecik. Çok çıldı, delirdi. Bu ne? Yukarı gönderiyor. Şu mavi tuşa basabilir miyim? Tamam, yukarı gidiyorlar. Şuna da bas. Güzel. Şuna da bas. Buna da bas. Niye böyle oldu? Aha. Aldım. Tamam, şimdi şuraya atlayabilir miyim? Aa, gerçekten oyun boyunca hiç ölmedim ve öldüğüm yer burası mı? Aa, burada bir tane altın kart varmış. Doğrudan Game Station'a gidememek o kadar tilt ediyor ki şu an beni. Koy oyuncağı. Lan sesim tizleşti, bir şey oldu. Bu müzikler böyle çok tanıdık hissettiren müzikler ama ne olduğunu tam anlayamıyorum. Bak kapı açılıyor, açılmasına da benim bunu bağlayabilmem için bu kapının açılması lazım ki şuraya atabileyim. Tamam, açtım kapıyı. İttir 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 ittir. Lan it. Hadi. İşte bu. Tamam, sadece hızlı olmam gerekiyormuş. Ananı ağzına tüküreyim. Çık. Altıma sıçtım az önce. Efendim altıma bıraktım. Harbi söylüyorum, az önce altıma bıraktım galiba. İçimden dışıma çıktı lan. Gir bakayım şuradan bir. Don mu lan bu? Bu ne? Çek şu kolu. Aha, altın mumi. Ananı. Onu ben alacağım. Load game'i buraya yazmış. Alamadım. Tamam, bunu aldım. Oha. Buraya yerleştirdim. Kapattım kapağını. Aldım bunu. Erit. Eridi mi? Aa, olmuş lan. Tamam, taktım bunu. Çek şalteri. Yalnız aşağısı. Ya senin ağzına, fırının içine gir. İşe yaradı mı? Kulağımı mahvetti de işe yaradı galiba. Allah aşkına ya, uğraştığımız şeye bak. Ya oha ama. Nereden çıkıyor bu manyak? Bu ne saçma iş? Gir. Geliyor, geliyor. Allah'tan aşağı yukarı yolu hatırlıyorum da. Eline tükürtme. Nereden gideceğim? Tutun. Çık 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 çık. Aşağıdan geliyor. Yürü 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 yürü. Tutun. İşte böyle. İn aşağı. Çek kolu. Aha. Yürü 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 yürü. Kalbime inecek birazdan yakalanacağım diye lan. Ay anasını avradını. Bas şu tuşa. Geliyor. Geliyor da biraz yavaş. Çek şu kolu. Aha. Geçmiş olsun. Bay bay. Kalbime inecek biraz. Ne yaptım biliyor musun? Seni arasına soktum. Yaparım. Çok rahat yaparım. Abo. Geçmiş olsun. Lan. B006 merhaba. Eline tükürdüm. O el ne oğlum öyle lan? Evet. Bitti mi? Lan. Lan Poppy. 1 4 2 3. Al lan. Niye bana öyle bakıyorsun?
Did you kill her?
Evet.
Good.
Sağ ol. Aa, kaydırak var lan. <laughs> Aşağı doğru kayacağız şimdi. Haydi bakayım. Yuhuu. Uf, güzel. Şöyle bir kaydıraktan kaymak iyi olurdu. Neymiş tren kodu? 1 4 2 3. 1 4 2 3. Nasıl lan? Ana şeyler değişmiş. Ne saçma iş lan. Ayarladım sanıyordum ben. Kırmızı sarı kırmızı maviydi değil mi? 1 4 2 3. Aha.
Oh be. Çu çu hadi. Bap bap. Çek kolu. Aa, çekmeme gerek kalmadı lan, gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Sonunda. Vallahi rahatladım ya.
I was so scared she'd put me back in that case.
Beni oraya koyduğunda çok korkmuştum ama beni kurtardın.
But you saved me. You're perfect.
Sen mükemmelsin.
Too perfect to lose. I'm sorry.
Kaybetmek için çok mükemmel. Üzgünüm.
I can't let you leave.
Henüz gitmene izin veremem. Lan!
I've never met anyone like you.
Şerefsiz. Zaten bunu biliyordum da. <laughs>
<laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Dedi ve bitti. Ama yalnız çok dik bir yokuşa girdik. Ne oluyor lan? Stop the train. E dur. Durmayacak da. Çek kolu. Bunu da çek. Haydi. Durdurabilirim. Aa, kollarım kopacak. Bir deri bir kemik kaldım. Ananı avradını. Ne oldu? Playcare. Yuhu. Geçmiş olsun. Evet. Bölüm 2'yi de böylece bitirdik efendim. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bazen saçmaladım biliyorum, kusura bakmayın ama belki yine saçmalıyorumdur. Chapter 4 çıkmadan önce efendim Chapter 3 kaldı. Onu da bitirince zaten yani artık Chapter 4'e oynama zamanı gelmiş oluyor. O zaman izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim efendim. Bir 10 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bak neyse, 10 like iyidir. 10 like iyidir. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. İyi günler dilerim.